Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben BurakMert ve yeni bir Movie Star Planet videosuyla daha beraberiz. Geçen videoda gördüğü işi öylesine takılmıştık. Sohbet odasına falan girmiştik. Bu videodaysa forumlardaki yazıları okuyup yorum yapacağız. Videodayım. Şöyle bir daha kaydedeyim. Aynen. Forum. Nerede? Aynen. Şuraya foruma giriyorum. Şöyle açılsın. Evet, açıldı. İşte şöyle şuradan bakalım en iyisi. Üsttekinin tersine puan ver. Ben nasılım? 8. Ben en aşağı gideyim en baş. Oradan yazarım. 10 yazmış. Ben şunun tipine bakacağım ya. Bir dakika. Nasıl bakayım? Şunu ne yapayım? Ne? Neyse ben şuradan 6 diyeyim geçeyim. Evet. Şöyle dakika. Aynen. Tam arkanda ne var? Tam arkamda tişört var. Şaka yapmıştım tabii ki de. Tam arkamda koltuk var. Koltuk. Hadi ya. Aynen. İki gözün kapalı MSP yaz. Ha, aynen. MSP. Şunları bir ezberleyeyim. Şunları aynen. MSP yazdım. Saat 18'de en son yorumu yapan saçma. Bunu yazmayacağım. Çünkü bir çok az yazdım. Ha, en filmi domatesi. En sevdiğim dizi. Tamam. Domates mevsimi. Domates mevsimi. Pardon. Domates mevsimi. Aynen. Tamam. Bum 1 2 3 4 bum. Bomo yani. Çok oynardık aslında ya. 3 sona gideyim. 612. Aa.
1007 1008 yazdım. Gönderdim. Bu arkadaşlar gelecek videoda, yani gelecek Movie Star Planet'te sorularınızı, yani soru yazarsanız, sorular varsa sorularınızı cevaplayacağım video soru cevabı olacak ama yani soru sormazsanız yapmayacağım. Ne şimdi şuna bakayım. VIP olmak mı yoksa 100 seviye olmak mı? Tabii ki de VIP olmak, VIP olmak yani. Çünkü yani 100. seviye yani adam biz direkt 100. seviye işte öyle hiçbir şey gelmiyor. 100. seviye ne anlamı kalır? Ben VIP olacağım. VIP. A olmayan kelime. Ben. Ne de olsa her şey olabilir yazdı. Tersten levelin kaç? Burada biraz yüksek çıkacak. Benimki 61. 61 aynen. Bence arkadaşlar anketlere bakalım. Anketlerden daha iyi oluyor. Yani aynen. Cevabı aşağı yazın. Tamam. Bunu yapmayacağız mesela. Seviye kaçtasınız? Yoksa yoruma. Boş ver bunu. Kaç senedir MSP oynuyorsunuz? Arkadaşlar ben normalde yani bu hesap değil. Önceden dönüyordum. 1,5 ay olmuştur yaklaşık. 1,5 yıl yani. Şöyle diyeyim. 1,5 yıl yani. Aynen. Ay değil yıl. Abi en son yorumu VIP'lik hediye. En son yorum olur mu şimdi? En son yorum. Hepsi en son yorum yazarlar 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 yazarlar. Hop. Sonra yani adam yorumu çoğalır böyle şey falan. Sizce adım ne? Ne yapayım adımı? Senin adını ne yapayım? Bir dakika, neye bakalım? K harfiyle başlayan bir şey bulun diyor.
K. Coconut. Coconut. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar bu da Ceren 51 şey. MSP Hazal. Onun da kanalı var. Yani o da iyi videolar falan çekiyor. What ne demek? What ne demek? Evet abi doğru, ne demek? What ne demek abi? Aynen abi. Bir dilek hakkınız olsaydı hangisini seçerdiniz? Daha çok dilek. Normal, mantıklı. Eğer sadece bir dilek hakkım olsaydı bir tane cin dilerdim. Ondan 3 dilek hakkı. Sonra bir tane daha cin dilerdim. Yani bir de sonsuz dilek hakkı var. Yazmayacağım çünkü sonsuz diye bir sayı yok. Yani. Ya yine son yorum. Kaçıncı levelsiniz? Sen kaç? 14 sen. Diyelim sen bunu yap. 14 sen. Neden bunları yazdın şimdi? Yapılacak şey mi? 3, 1, 2. Abi ya. Çok saçma gerçekten. Kaç arkeniz var? Üşenmeyin. Evet, 200 arkadaşım var, görüyorsunuz. Kendinizde yalan yok. 200. Bu arada arkadaşlar neden 0 Star Coins var derseniz istek listemden aldım. Yani boşa istek listemden 2 ürün aldım galiba. Aynen. Ve param 0 oldu. Lakap takma. Aynen. Bu güzeldir. Alttakine sen üstünüzdekine lakap takın. Tamam. Sevimsiz yaratık yazmış. Ben ona ne yazacağım acaba? Göreceksiniz. Yürüyen zombi.
Yürüyen zombi. Sen zombiysen bu oyunu nasıl oynuyorsun? Beyinsiz herif. Tamam. Ben de yazacağım. Beyin yiyen canavar. Beyin yiyen canavar. Canavar yazmışım. Neyse. Neyse. Ya git. Aşağı ineyim şöyle. He. Abi ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna geldik. Görüşürüz.